Selam arkadaşlar. Adil Geziyor YouTube kanalıma hoş geldiniz. Gülen yüzlü insanların ülkesi Tayland'dan tabii ben Gülen Adil. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda en çok sorulan sorulardan birisi ki şu ana kadar bununla alakalı bir video yapmamıştım. Ama şimdi öyle bir video yapacağım. Genellikle emeklilerin çok sorduğu, Tayland'a gelip yaşamak istiyorum, bir aylık masrafım ne kadar olur? Yani minimum ne kadara geçinebilirim? Şimdi arkadaşlar bu konuda yani belirli bir bütçe vermem mümkün değil. Niye? Çünkü herkesin yaşam tarzı ayrı. Yani onun için şöyle söyleyeyim. Pattaya'da yaşamak kaça mal olur? O sizin e, harcamanıza bağlı veya e, süreceğiniz yaşama bağlı. E, bazı arkadaşlarım internetten e, gördükleriyle bana yazıyorlar veya görsel gönderiyorlar. E, birisi yazmış. Abi e, işte günlük beş dolara sabah kahvaltısı, öğlen yemeği, akşam yemeği yiye yiye bildiğin kadar beş dolardan fazla tutmuyormuş. Külliyen yalan. Arkadaşlar külliyen yalan. İkinci bir şey de e, Adil abi yine bir görsel ve şey işte Pattaya'da günlük on beş dolara lüks hayat. Vallahi ben on bir yıldır buradayım. on beş dolara günlük lüks hayat zor. Ha, günlük on beş dolara geçinir misiniz? Geçinirsiniz ama lüks hayat mı? Vallahi eğer bu arkadaş işin e, sırrını çözdüyse inanın yani ben de şey yapmak isterim. Neyse e, onları geçelim de. Şimdi unutmayın ki Pattaya sizin umduğunuz kadar ucuz bir yer değil. Pandemiden önce biraz daha ucuzdu ama pandemiden sonra inanın biraz daha pahalandı. İkinci bir şey. Burada küçük küçük not aldım. Az ve öz anlatacağım. E, kesin anlayacaksınız. Bakın arkadaşlar. Bazı arkadaşların yaptığı hatayı yapmayın. Bakın. Evi, arabayı, arsayı, tarlayı satıp elinizde avucunuzda ne varsa buraya gelip burada harcamayın. Sonra ortalıkta küt diye kalırsınız. Ben her zaman diyorum, eğer burada yaşayacaksanız kesinlikle ama kesinlikle iki üç aylığına gelin buraya. Bir yer tutun, bakın bir kondo tutun, yani bir küçük daire kiralayın. Hangi şartlarda yaşamak istiyorsanız elektrik paranızı ödeyin, su paranızı ödeyin, kiranızı ödeyin, haftalık alışverişinizi yapın. Zaten iki üç ay içerisinde yani o kendini gösterir sizin ne kadar harcama yapacağınız. Ben küçük bir hesap yaptım da ben önceden bu şeyleri koyayım. Çünkü çok arkadaşlarımız gelip böyle o kadar elindeki avucundakini de yiyip gittiler. Yani Pattaya o kadar şey değil. Gelin önce bir gözünüzle görün. Yalnız şunu söyleyeyim. Genellikle emekli arkadaşlar yazdığı için bakın arkadaşlar, siz burada çalışamazsınız. Burada canınız sıkılır. Türkiye'de canınız sıkıldığı zaman gidersiniz ya işte bir kahveye gideyim de arkadaşlarım oturayım bir okey döneyim dersiniz. Burada o da yok. Türk kahvesi yok. Birkaç tane Türk mekanları var. Orada köy kahvesi değil ki. Sonuçta bir mekan. Bir defa gidersiniz, iki defa gidersiniz. Her zaman gidemezsiniz kesinlikle. Bir de buraya geldiğinizde Yani paranız kadar e, ilgi görürsünüz arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani buraya geldiğinizde yani çok küçük miktarlara gelirseniz ki çok arkadaşlar geldi, geldikleri gibi geri gittiler. Her zaman diyorum, her şeyinizi satmadan bu işe girmeden önce kesinlikle ama kesinlikle iki üç ay gelin yaşayın. Zaten kendini gösterir. Şimdi evet, bakın arkadaşlar. Pattaya demek para demek. Pattaya demek gece hayatı demek. Pattaya demek eğlence demek. Sabahtan akşama kadar da evde kalacak haliniz yok. Pattaya'dan dışarıya çıkmak, bir yere oturmanız masraf. Bakın ben burada küçük bir şey yaptım. Örneğin kiraladınız değil mi? Veya satın aldınız, bir daire satın aldınız örneğin benim gibi. Bir dairenin de masrafı var. Yani bir daire aldınız ama belki kira ödemesiniz ama örneğin benim e, şura bura üç yüz elli dört yüz dolar senelik e, şeyin e, e, o binanın e, gideri var. İşte sekreter gideri, e, temizlik gideri, çöpüydü, havuzunu, havuzun masrafıydı, işte spor salonunun masrafı derken ya binada ne gerekiyorsa bir sürü eleman çalışıyor. Onların şeyi senelik şura bura dört yüz dolar tutar. Bunu senede bir defa ödüyorsunuz aidat olarak. Ayrıca elektrik su parasınızı ödüyorsunuz. Şimdi bir de bu evin e, büyüklüğüne, metrekaresine göre değişir. E, mesela benim kendi kaldığım binada metrekaresine kırk e, bat ödenir. E, bazı yerler elli bat, altmış bat, yetmiş bat. Yani senelik ben dört yüz e, e, dolar ödüyorsam ne kadar büyükse o kadar fazla ödersiniz. Şimdi bakın şöyle küçük bir alışveriş yap, şey yaptım, alışveriş diyorum. Ha, alışverişi her zaman yapıyorum da bakın arkadaşlar. Günlük yemek masrafınız on dolar. Bakın bu minimum. Yalnız size detaylı anlatayım da yani ne demek istediğimi de anlayın. Bu on dolar masraf. Sabah kahvaltınız, öğlen yemeğiniz, akşam yemeğiniz, işte bir kahve içmeniz günlük on dolar. Bakın bu minimum. Bu sade yemek masrafı aylık üç yüz dolar yapar. Dolar hesabından e, hesaplayayım da farkın. Örneğin bir kira, bir oda kiraladınız. Bu kiranın kira masrafı, elektrik ve ödeyeceğiniz bir ayda su masrafı iki yüz elli dolar. Ondan sonra ev alışverişi yapacağız. Evinize ne lazım? Temizlik malzemesi lazım, şampuanınız lazım. Evin etrafını temizleme, işte camlarınızı sileceksiniz, yiyeceksiniz, içeceksiniz. E, haftalık meyve sebze alacaksınız değil mi? Leblebi çekirdek alacaksınız. Bunlar da bakın aylık sadece ne demişim? iki yüz elli dolar. Bakın bunlar minimum. Bak minimum. Ondan sonra hep evde kalacak haliniz yok. Dışarı çıkacaksınız. Değil mi? Bir kahve oturup bir kahve içeceksiniz en azından. Her zaman da evde kapalı kalacak dışarı çıkmak para demek. Veya bir bara oturup bir sahilin kenarında bir soğuk bira içeceksiniz. Bu sizin için sadece iki yüz dolar da o tutar aylık. Eğer yanınızda bir arkadaşınız varsa o artı, onu söyleyeyim. Sadece buranın bakın sadece minimum yaşamınız ne tuttu biliyor musun? bin dolar. Bakın bu bin doların içerisinde Disko yok, bar yok, değil mi? Karı kız yok. Yani onu söyleyeyim. Yani anlattıkları gibi değil arkadaşlar. Bakın ben on bir yıldır buradayım. Ha, bakın ben bunu genellikle emekli abiler arıyor işte beş yüz altı yüz dolar param var yaşayabilir miyim diye. Yani şey yapayım da ona göre elinizde olun. Ha, bana inanmasanız gelin bir iki ay yaşayın zaten e, görürsünüz ne, yani ne yapıp yapıp burada yaşayıp yaşayamayacağını. Onun için e, burada ne kadar dışarı çıkarsanız o kadar para harcarsınız. Örneğin bir bara oturursunuz, bir kız arkadaşınız olur. O gece bin bat harcarsınız. E, ne oldu? E, gitti üç dört günlük sizin yemek paranız. Yani öyle hesap öyle değil arkadaşlar. Her internette okuduğunuza inanmayın. Gözünüzü seveyim. Hiç alakası yok. Vallahi bakın. <laughs> Yani çünkü bu seyahat şimdi bu. Bu sizin minimum bakın bin dolar sizin geldiğiniz kiranız, işte suyunuz, yemeniz, içmeniz minimum az olarak. Bunun haricinde burada hiçbir şartla vizesiz kalamıyorsunuz arkadaşlar. Vize şart. Genç de olsanız zaten büyük bir sıkıntı. Gir çık yapmanız gerekiyor. elli yaşın üzerinde olsanız senelik vize alsanız. O senelik vize nereden baksanız sekiz yüz dolarla bin dolar. Yani bu her sene o parayı <laughs> ödemek zorundasınız. Yani her sene sekiz yüz ile bin dolar arasında vizeye ayırmanız gerekiyor. Ayrıca aylıkta bin dolar lazım sizin burada minimum bir şekilde, mütevazi bir şekilde yaşamanız için. Şimdi burada yaşamak için bazı arkadaşlarımız diyor ki e, arkadaşım gitmiş, e, efendim işte beş dolara yemek yemiş. Ya beş dolara yemek yersiniz arkadaşlar. iki dolara da yemek yersiniz ama siz her gün o iki dolarlık yemeği yiyecek değilsiniz ki. E, canınız çekti gittiniz e, bir e, Türk yerine bir mercimek çorbası istediniz, bir Adana istediniz, yanında bir ayran içtiniz. E, gitti <laughs> sekiz yüz baht. Anlatabiliyorum değil mi? Yani işler öyle değil arkadaşlar. İşin, arkadaşlar yani işin içine girdiğiniz zaman öyle olmuyor. Şimdi bazı arkadaşlar diyor sen ne yapıyorsun? Arkadaşlar bakın siz bana bakmayın. E ben Avrupa'dan geliyorum. Benim belli bir birikimim var, belli bir gelirim var. Ben her zaman söylüyorum ya, ben benim kendi dairemi satın aldım, kira ödemiyorum. Elektrik, su paramı ödüyorum, hepsi o. Ve ona rağmen benim bin beş yüz euro kendime aylık bir bütçe ayırdım. E, bin, bin euro zaten otuz sekiz bin baht yapar. Günde bin baht bile harcasam yani geriye sekiz bin baht kalıyor. Ayrıca beş yüz euroda yani bin euro yeme içme gezme için, ayrıca beş yüz euroda gezmem için. Çünkü ben çok gezdiğim birisi, hem çekimlere hem bazı belgesel çekimler, hem belli bir gelirim var. Ben biliyorsun ben farklı televizyon kanallarına belgesel çekim yaptığım için oradan da para kazanıyorum. Yani ben boş durmuyorum, bana bakmayın yani ama işte ben bunu genellikle buraya gelip yaşamak isteyen emekli abilerim için söylüyorum. Anlatabiliyor muyum? Yani öyle kolay değil ya, gözünü seveyim, öyle internettekilere falan inanmayın. Her zaman Ee, e, bir emekli bir abim anlattı, aradı beni. E, Adil Bey dedi, ben emekliyim dedi. Benim dedi e, dört yüz elli dolar dedi gelirim var dedi. dört yüz elli dolara arkadaşlar dedi o da rahat yaşayacağımı söyledi dedi. Yani e, mümkün değil. Ben abiye dedim ki abi bak öyle mümkün değil dört yüz elli. Adil Bey diye benim hiçbir masrafım yok dedi. Bakın abinin dediğine aynen. Benim hiçbir masrafım olmaz diye. Ben günde bir öğün de yerim diye. E, diskolarda, barlarda, eğlence yerlerde işim olmaz diye. E, karı kızla da işim olmaz diye. Ne dedim peki abi Pattaya'ya niye geliyorsun? Ya diyor ben bir biramı alırım diyor. Veya bir kahvemi alırım otururum sahile diye günümü geçiririm. Tamam da abi bir gün sahilde dururum, iki gün sahilde, üç gün sahilde, on gün sahilde, bir ay sahilde. Ya her gün sahil sahil, hiç mi bir bara oturmayacaksın, bir şey içmeyeceksin? Dedim ki abi yani buraya geldiğin zaman bir de senin vize paran var. Yani o parayla zaten senelik vize de alamazsın. Ben e, abiye durumu iyi anlattım. Sağ olsun abi biraz e, yani okumuş insan olduğu için yani abi anladı. Ama bazı anlamayanlar da var. Şimdi size onu söyleyeceğim. Yani Türkiye'deki eğitimin veya kültürün, ahlakın ne kadar dibe çöktüğünü anlatacağım size. Ee, şimdi abi anladı, anladım Adil Bey. Yani eğer sadece maksat bir sahilde bira içmekse, bizim Türkiye'de daha güzel sahillerimiz var. Uçak parasını verme, değil mi? Vize parasını verme, otel parasını verme. O paraya zaten bizim güzel sahillerimizde biranı da iç, rakını da iç güzel abi. Ama işte Pattaya farklı, Pattaya eğlence yeri arkadaşlar. O yüzden yani burada eğer burada yaşamak bir isteyen bir arkadaş minimum bin doların altında mümkün değil arkadaşlar. Yani siz yok beş, beş dolara sabah öğle akşam e, istediğin kadar ye, para bitmiyor. Yok on beş dolara günlük e, Pattaya'da lüks hayat ya neredeyse ben de gideyim gözünü seveyim. Ben on bir yıldır buradayım öyle. Yok abi yok gözünü seveyim. Ha bana inanmayan arkadaşlar varsa gelin kendiniz yaşayın. Burada yaşamak o kadar kolay değil. Çalışamıyorsun. Yabancıların çalışma hakkı yok. Gözünü seveyim yapmayın. Ha, gençler arkadaşlar belki bir yolunu bulur. Ama genç arkadaşlar için de sıkıntı vize arkadaşlar. Her seferinde vize almak zorundasınız. İhtiyarlar da almak zorunda. Yani o yüzden yani burası eskisi gibi şey değil. Yani Türkiye'de ben bazı bunları yaptığım zaman bazı arkadaşlar bilmiyorum yani ya gırgırına ya dalga geçiyorlar veya bilinçli yapıyorlar. Ya bazı videoların altından yorum yapmışlar. Yani bakın arkadaşlar. Ha benim umurumda değil. Bana kimin ne deyip dememesi hiç umurumda değil. Ben televizyoncuyum, belgeselciyim. Ben video çekiyorum. Ben bir e, Ladyboy'ların videosunu çekmiştim. Alta yazmış yaşından utan diye. Behey beyinsiz adam, behey beyinsiz, behey cahil. E ben televizyoncuyum, ben Ladyboy'larınkini yaparım, erkeklerin de yaparım, barlarınkini yaparım. O benim işim. Yani sen kendi yaptığın işten utanıyor musun? Ben niye utanayım yaptığım işten? Bu bir. İkinci bir şey, ya hala duruyor videonun altında.
E, bana orada bir karı bul, oraya gelip oraya yaşayayım. Oha. Yani sadece oha diye biliyorum. Ha dese ki ya abi oraya gelsem bir bayan bulsam acaba orada kalıp yaşayabilir miyim? Yani böyle güzel, mantıklı, medeni bir şekilde soru sorarsan ben sana cevap veririm. Bana bir karı bul gelip orada yaşayayım. Ben pezevenk miyim? Namussuz herif. Değil mi? Yani ya bu Türkiye'deki e, cehaletin ne kadar dibe vurduğunu, ahlakın ne kadar dibe vurduğunu gösteriyor. Anlatabiliyor muyum? Ya yani bunlar gibi kaç tane arkadaşlar, bak yeminle söylüyorum bunlar gibi kaç tane. Ama ha umurumda değil. Ben sonuçta benim kendime göre bir çizgim var, yaşantım var. O yüzden arkadaşlar bak her zaman diyorum. Burada yaşamak o kadar kolay değil. Eskiye nazaran daha pahalandı. Burada yaşayacak arkadaşlara bir e, dost, bir abi, bir kardeş tavsiyesi. Eğer burada yaşayacaksanız iki üç ay gelin burada deneyin. Yani varınızı yoğunuzu satıp da ortada kalmayın çünkü öyle çok. Çünkü niye biliyor musun arkadaşlar bakın. Eğer burada paranız yoksa hiçbir yere çıkamazsınız. Burada kimseyi tanımazsınız. Burada kimse sizinle ilgilenmez. Çünkü herkes başının içerisinde. Ha, bir gün gidersiniz bir esnafa durumunuzu anlatırız. Buradaki esnafların hepsini yapacağından eminim. Bir gün karnınızı doyurur, iki gün karnınızı doyurur da e, her, her zaman her zaman da olmaz. E, ki ben böyle gelen genç arkadaşlardan, parasız kalan insanlardan yardım da ettim. Kendi birkaç gün evimde de konaklattım. Bu genç YouTuber arkadaşlar vardı. E, böyle e, işte macerayı sırt çantasına atıp macera yapan arkadaşlar vardı. Ama bunlar bir gün olur, iki gün olur. Böyle sürekli olmaz. O yüzden buraya geldiğiniz zaman sağa sola muhtaç olmayacak şekilde gelin, gözünüzü seveyim. Çünkü yani kolay değil burası ya. Yani umarım ne dediğimi anlamıştırsınız. Yani bu videoyu bir çekeyim dedim. Çünkü çok arkadaşlar soruyor. Şunu söyleyeyim. Tabii Pattaya'da yaşamayı herkes ister. Yeryüzünün cennet ama e, Pattaya demek para demek arkadaşlar oldu. Yani onun için e, dikkatli edin. Hesabınızı, kitabınızı iyi yapın. Bilhassa emekli kardeşlerime söylüyorum. E, burası sizin umduğunuz kadar ucuz değil. Ha, yaşamak müm- müm- mümkün. Yani mükemmel bir yaşam var. İnanın burası var ya tam bir emekli cenneti. Bakın Avrupalı emekliler buraya geliyor. Niye? Çünkü Avrupalı emeklilerin umurunda değil ki. Adam bin beş yüz, iki bin, iki bin beş yüz, üç bin, dört bin euro emekli parası alan Avrupalılar var. Onların umurunda değil. E ama bizim ülkemizde işte biliyorsun ha daha yeni on bin T L, kaç on bin T L üç yüz dolar bile yapmıyor. Gözünü seveyim, bu parayı yaşayamazsınız. O yüzden ben size ne yalan söyleyeyim, gelip siz burada perişan olmayın. Onun için e, sizlere ricam, gelip burada perişan olmaktansa hesabınızı kitabınızı iyi yapın. Önce gelin birkaç ay yaşayın. Ondan sonra gidin. Sakın evinizi, arabanızı, arsanızı, tarlanızı satmayın derim. Hepinizi seviyorum. Daha güzel, daha farklı, daha enteresan videolarda görüşmek üzere. Arkadaşlar Tayland Pattaya'dan herkese saygı ve sevgilerimle daha farklı videolarda görüşmek üzere. Arkadaşlar hoşça kalın.